Uzunca bir süredir gündemde ama başlanacak mı ona artık, ne durumda?
Projesine başladık. Ee, yani buradan e, İstanbul'a seksen dakikada ulaşabilecek olan e, evet, bu bizim tabii milli takım şey, maç doksan dakika.
Bu nedir? Milli takım geldi arkadaşlar. Maç, he, şey, ha, maç, ha, maçtan daha az sürüyor.
Bu seksen dakikada İstanbul'a gideceğiz. <laughs> Daha sürede tabii bu süper hızlı tren üç yüz elli kilometre saat hızla gidecek.
<laughs>
Bu aynı zamanda bir teknolojidir de.
Evet.
Yani bunu tabii hani bir sekiz on yıllık projeksiyonda hayata geçirebiliriz diye düşünüyoruz ama hani ileriyi planlama, ileriyi görme adına, çünkü bizim Ankara ve İstanbul arasında yeni ulaşım kapasitelerine ihtiyacımız var. Demir yolunda da var, karayolunda da var.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle yani.
Yeni karayolu otobanda yapacak mısınız?
Bu güzergah Ankara'dan başlayıp Beypazarı Nallıhan'dan Sakarya'ya çıkan bir hattır.
Bu seksen dakikalık şey.
Ekranda gözüken demiryolu. Aynı güzergahta yaklaşık birbirine yakın bir otoyolda düşünüyoruz. Onun da projesine başladık.
Bu en eski yol değil mi o Beypazarı'ndan giden karayolu?
Evet, evet. Eski eski İstanbul yolu.
Eski, eski İstanbul yolu.
Eski İstanbul yolu.
Oradan şimdi o da geldi.
Evet, onu da gösterdi arkadaşlar.
Peki maşallah hızlı refleks gösteriyor. Reji, reji bizi izliyor.
Evet, sağ olsunlar.
<laughs> Orta Anadolu Otoyolu diyorsunuz bunu, öyle mi efendim?
Evet.